Turkmmo'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü Sentinel'imizin adı Bastion. Kendisi tank bir Sentinel. Şimdi arkadaşlarımızla beraber maça gireceğiz. Bakalım ne olacak. Bir yandan Bastion'ı, karakterimizi tanıyacağız. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Evet, maçımız başladı arkadaşlar. Karakterimize yine her zaman gibi şöyle yakından bir bakalım. Sevimli bir robot arkadaşımız kendisi. Size hemen pasifinden bahsedeyim. Unstoppable Force. Durdurulamaz güç yani. Bu karakterin, bu Sentinel'in üzerindeki hareketsizleştirme etkilerinin süresi kısa arkadaşlar. Normalden etkisini azaltıyor pasif olarak. Bak hemen hemen fırsat buldu, iki tane vurayım dedi ya. Oo, saldırı var. Şimdi yapacağım hareket hedef alana atlayıp oradaki düşmanları sersemleteceğim ve hasar vereceğim birazdan. Impact Crater, darbe krateri şöyle, ama tek başınıza yapmayın tabii arkadaşlar bunu, benim gibi. <laughs> Size göstereceğim derken ölmese bari bu kız. Aa, gel buraya. Neredesin? Bu arada arkadaşlar sağ tuşla yaptığım hareket adı da Seismic Punch, sismik yumruk yani yakındaki vurduğum düşmanları yavaşlatıp hasar veriyor. Bu arada karakterimizi az önce kendi etrafında dönerken gördük arkadaşlar. Onun adı da Steel Maelstrom'du. Çelik girdabı yani. Kendi etrafında dönerken hasar veriyor ve aynı zamanda kendi de iyileşiyor. Dönerken de hareket edebiliyor.
Şöyle olduğu gibi yine ölmedim ben. Bugün de mi ölmedim yoksa ölmedim. <laughs>
A new item has been unlocked.
Evet arkadaşlar, size Ultimate atağından bahsedeyim Bastion'un. Conclusive Blast, sarsıntı patlaması, şok dalgası gönderiyor. Düşmanlara hasar verip onları geriletiyor. Dağıtıyor yani, kavgayı dağıtın diyor. Dağılın arkadaşlar diyor. Eğer düşmanı duvara da düşman bu gerilemeyle duvara da çarparsa sersemliyor ve fazladan hasar alıyor. Aa. Backdoor her zaman işe yarar arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, bir maçımızın daha sonuna geldik. Bugünkü Sentinel'imiz Bastion'dı. Tank bir Sentinel'di, yakın dövüş uzmanıydı ve kavga dağıtıcıydı. Pasif özelliği olarak Unstoppable Force, durdurulamaz güç, hareketsizleştirme etkilerinin süresini kısaltıyordu Bastion üzerindeki. Aktif hareketleri, aktif özellikleri ise Seismic Punch, sismik yumruk yani, yakındaki düşmanları yavaşlatıp hasar veriyor. Steel Maelstrom, çelik girdabı yani. Hızla kendi etrafında dönerken bir yandan iyileşiyor, bir yandan hasar veriyor ve hareket ederken, dönerken de hareket edebiliyor arkadaşlar. Son aktif özelliği ise Impact Crater, darbe krateri yani. Hedef bir alana doğru atlıyor ve oradaki düşmanları sersemletip hasar veriyor arkadaşlar. Ve Ultimate atağı son olarak Conclusive Blast, sarsıntı patlaması. Bir şok dalgası gönderiyor. Düşmanlara bu şok dalgası hasar veriyor ve onları geriletiyor. Kavga dağıtıcıdan kastım bu yani <laughs> arkadaşlar. Eğer düşmanı duvara çarptırırsa da o düşman sersemliyor, fazladan hasar alıyor arkadaşlar. Bastion'un özellikleri bu şekilde. Yine dediğim gibi tank ve yakın dövüş uzmanı, kavga dağıtıcı. Şimdilik Bastion hakkında söyleyebileceklerim bu kadar arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.